Hoş geldin Arzucuğum.
Hoş bulduk.
Geç şöyle. Önümüzdeki hafta bir kermes olacak Arzucuğum. Herkes kendince bir şeyler hazırlıyor. Ben de senin yaptığın takılarla ilgili bir stand kurmak istiyorum.
E, tabii. Böyle hayırlı bir şeye katkım olursa çok mutlu olurum.
Ne lazımsa lütfen söyle. Ben senin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım.
E, aslında siz benim masraflarım için yapacağınız katkıyı direkt bağışlarsanız daha çok sevinirim. Hem benim de katkım olmuş olur.
Peki, nasıl istersen.
Anacığım! Ben çıkıyorum. Affedersiniz. Misafirin olduğunu bilmiyordum.
Arzu'yla gelecek haftaki kermesi konuşuyorduk. Şahane takılar tasarlıyor kermes için. İskender oğlum.
Memnun oldum.
Aa, sen Ece ile konuştun mu? Kermes için desteğini bekliyoruz.
Hemen arıyorum. Canım, ben sana haber vermeyi unuttum. Annemin bu hafta kermesi var.
Oğlunuza bakınca gözlerinizin içi gülüyor.
İnsan evladını görünce bütün derdini unutuyor. Ama aklından hiç çıkmayacak olan şey yine onunla ilgili mesele. Benden sonra ne yapacaklar diye çok endişeleniyorum. Babası da İskender de perişan olacaklar. Onları çekip çevirecek bir kadın olmazsa gözüm arkada kalır.
İşlerim var Ece. Halledeyim, akşama görüşürüz. Arayacağım ben seni. Siz yeni misiniz? Remzi nerede?
Remzi'nin nerede olduğunu bilmiyoruz efendim. Fuat Bey bizi yanınıza verdi.
Fuat ne zamandan beri benim yanımda kimin duracağına müdahale ediyor.
Babanızın emri İskender Bey. Bundan sonra size biz eşlik edeceğiz.
Kafamı bozma. Hıncımı sizden almayın. Ver şu anahtarı.
Beni izleyin.
Sen beni öldürecek misin Şevket? Ne öyle apar topar çağırıyorsun?
Lan geri zekalı. Kafanı sıkarım seni şimdi burada. Hem Varol'un yaşadığını bilip bana haber vermiyorsun. Bir de konuşuyor musun? Nerede lan Varol? Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Rus dostlarının yanında kalıyor. Ne dışarı çıktığı var ne yanına birini sokuyorlar. Giriş çıkışlar çok sıkı tutuluyor. Ben bile zor attım kendimi dışarı.
Aradığımız adam bu.
Hadi gidelim alalım.
Bekleyeceğiz. Şevket gidince alacağız.
Varol'un yanından ayrılmayacaksın. Her hareketinden haberim olacak.
Şevket ben de dikkat çekmeye başladım. Adamlar ensemde. Yakalanırsam yanarım.
O zaman yakalanmamaya bak.
Geliyorum. İşim vardı dışarıda. Uzatma, geliyorum dedim ya. Tamam. Tamam.
Gel bakalım buraya.
Kimsiniz lan siz?
Vallahi şimdi biraz klişe olacak ama burada soruları biz soruyoruz.
Varol nerede?
Kimden bahsediyorsunuz? Bilmiyorum.
Ne yaptın reis? Herif zaten konuşmuyordu. Şimdi bildiğini de unutacak.
Hatırlatacağız Hamza.
Neredesin Enver? Bir saattir burada bekliyorum seni.
Sayemde ofisten çıkıp temiz hava alıyorsun. Fena mı?
Başımı bunca belaya soktuğuna değdi mi bari? Ömer'i ikna edebildin mi?
Çalışıyorum.
Ben Berrin'le boşuna inatlaşıyorum demek ki. Adam bize çalışmıyor diyeyim. O da medyaya çıkmaktan vazgeçsin.
Bu nereden çıktı şimdi? Ne medyası?
Akşam canlı yayına çıkacak. Yargıya müdahale ettiğimizi, suç işlenmesine izin verdiğimizi anlatacak.
Buna müsaade edemezsin Gürkan.
O kolay. Sen Ömer'den vazgeçtiğini söyleyeceksin bana. Ben de Berrin'e Ömer'in peşini bıraktığımızı anlatacağım. Şartı bu.
Ne yapıp ne edip Berrin'i Ömer'den uzak tutacaksın. Benim de şartım bu.
Berrin çocuğa tutulmuş. Yoksa böyle bir pazarlığın içine girmezdi asla. E ben ne yapayım? İnsanların gönlüne de hükmedemem ya. Her şeyi hesapladın. Bir bunu hesaplayamadın Enver.
Bu da hesaba dahil oldu. Bunun da sonuçlarını düşüneceğim.